Evet arkadaşlar, Feyza birazdan bize Dinozor adlı kitabını bizimle paylaşacak ve okuyacak. Bakalım, çok merak ediyorum nasıl anlatacak.
Arkadaşlar bakın, bu bizimki. Göstereyim hemen.
Evet. Kitabını döndürür müsün?
Bakın arkadaşlar. Dinozorlu adlı e, kitabımı okuyacağım bugün. Annem birazcık okumama <laughs> izin verdi.
Evet, başlayabilir miyiz artık? Hadi bakalım, bir an önce dinozor kitabını okuyalım.
Evet!
Çok merak ediyorum nasıl okuyacağını. Başlayabilirsin.
Başlayalım. Bakın burada iki yapacağım. Hepsini oturmalıyım. Evet arkadaşlar, size yorumlarınızı gönderiyorum. Bunu istendiğinden alabilirsiniz ya da internetten alabilirsiniz. Çok pahalı değil. Başlıyorum.
Çok merak ediyoruz. Hadi artık. Heyecanlandım.
Yemek yiyeceksiniz. Sonra sonra da e, e, şöyle koyabileyim duvara. Sonra da annesi bir şey demiş. Sonra da dışarı çıkabilir misin dedi. Sonra da aman da gezin demiş birazcık. Ve gezmiş annesiyle. Ve yapmış ödevlerini. Çıkmış dışarı, görüşürüz demiş. Sonra da kapı e, işe gelmiş. Işık açık konatmış. Sonra kapatmış, yine ormana gelmiş, kaybolmuş, çıkamamış. Sonra da bebeklerini e, çok sevmiş. Ay. Sonra da adı çiçekleri yemiş. Sonra da babasına sormuş. Dur, sen kaldın.
Sonra da e, yemeğim e, çiçekleri morarmış. O da e, çok üzülmüş. Sonra da ormana çıkmış, yine çık. E, üz, üzüm toplamış. İkincisini okuyorum. Bitti. Anne başka bir şey.
Evet, Feyza kitabını bitirdi. Feyza.
Arkadaşlar bunu e, internetten bakabilirsiniz. Hiç de pahalı değil. Odanıza da bakabilirsiniz. E, ustalar gelip yapabilir.
Ne yapabilir ustalar gelip Feyzacığım?
Böyle büyük yataklar.
Öyle mi? Sen ama kitap okudun. Yatağa nereden gittin acaba?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, videomu beğendiyseniz abone olup sayfama beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca yorum yapmayı, bir de videoyu sonuna kadar izliyorsunuz.
Dur bir şey yapacağım.